Kaza Boğaziçi beldesi D altı yüz elli beş Akçakoca Düzce Karayolu üzerinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Düzce İl Özel İdaresi'ne ait kamyon önünde seyreden otomobile arkadan çarptı. Feci kazada otomobilin arka koltuğunda oturan Enes Talha Ç. kapının açılmasıyla yola fırladı. Küçük çocuk feci kazada olay yerinde hayatını kaybetti. Kazayı görenlerin durumu Düzce yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirmesi üzerine olay yerine jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin kazanın meydana geldiği bölgeye yirmi beş dakika geç geldiği iddia edildi. Çevre sakinleri jandarma ekiplerinin yüz on iki acil sağlık ekiplerinin olay yerine bir an önce gelmesi için defalarca Düzce yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne telsizle anons geçtiğini öne sürdü. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde küçük çocuğun araç içinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Küçük çocuğun cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazanın ardından jandarma ekipleri tarafından gözaltına alınan kamyon sürücüsü sağlık kontrollerinden geçirilmek üzere önce Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne, ardındansa sorgusu için İl Jandarma Komutanlığı'na götürüldü. Kazayla ilgili başlatılan inceleme devam ediyor.